U on yedi kırk sekiz kiloda Balkan şampiyonu oldum. Çok mutluyum. Bulgar rakibimle güreştim. Finalde Romanyalı ile güreştim. Çok iyiydi. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki hedefim Avrupa ve dünyada şampiyon olmak. Biz çalışacağız. Gerisi nasibimize kalmış.
E, mutlu olduk. Çok yani onur duyduk. Burada başta emeği geçen hocam Ali Rıza Işık e, yetiştirdiği bir öğrenci, talebe, sonra Celalettin Hoca'nın emekleriyle, ikisinin emekleriyle bu seviyeye geldi olan. Tabii biz bunda e, atalet göstermeyeceğiz. Daha başarılara imza atmak için çalışacağız.
Şamil benim altyapıda öğrencimdi. Kendisiyle gurur duydum. Bizleri onurlandırdı. Ülkemizi en iyi şekilde temsil etti. Şamil'den biz Allah'ın izniyle ileride daha büyük başarılar bekliyoruz. Avrupa'da, dünyada ve olimpiyatlarda görmek istiyoruz.